Düşünce kavramı insanın arzuları ile korkuları, varoluş amacı ile yok oluşu, geçmişi ile geleceği arasında bağ kuran, kendi ideallerini, sezgisel olarak seçimlerini, imgelerini cümlelere dökebildiği, kendine seslenebildiği bir ürünüdür. İnsanın kendi ürünü olan düşünceleri, kimi zaman insanın kendisini fethedebilmektedir. Demek oluyor ki insanın var ettiği bir oluş, insanı şekillendirebildiği gibi etkisi altına da alabilmektedir. İnsan kontrolü kaybettiği bir yapıda kaybolmuş demektir. Onun kayboluşu kimi zaman büyümek kavramının içinde bir sancı olarak tasvir edilir. Büyümek, geçmişin oluşturmuş olduğu kişilikleri, barındırdığı acıları, olgunlaşan bedenin ancak kimi zaman olgunlaşamayan zihinlerin sonucunda yaşanmışlıkların arandığı bir sıkışıklığı temsil eder. Yapılması gerekenlerin arasında, yapmak istediklerinin uzaklığında, aynı anda yetişmesi gereken zamanın acelesiyle, zorunluluklar altında kendisini var etmeye çalışmasıdır. Var etmeye çalışırkenki acıları onun olgunlaşmasına vesile olur. En azından o şekilde inanılır. Bu inanılışla birlikte büyümek kavramı ve olgunlaşma kavramı beraber gelişir. Aslında bu durum bilmek ve bilinçli olmak kavramı gibidir. Bir insan yaşam kalitesini yükseltebilmek için kendisini geliştirmesi gerektiğini bilir. Ancak bilmek tek başına insanı bir yere vardırmaz. Bu yüzden bilinçli hareketlerle hayatına yön vermesi gerekir. Daha iyi anlaşılabilmesi için bir başka örnek verecek olursak şunu söyleyebiliriz. Yaz aylarında sokak hayvanlarının susayacağı ve suya ulaşımlarının zor olabileceği bilinir. Ancak bilinmesi bu durumu düzeltmeye yetmez. Bu nedenle bir davranış gerekir. Su verilme işlemi bilinçli bir davranıştır. Böylece insan kendisini, bilgisini gözettiği gibi çevresini de gözetmektedir. Esas konumuza, büyümek ve olgunlaşmak kavramına dönecek olursak, büyümek, çevreden alınanların, insanlardan görülenlerin, artan sorumlulukların, yeni düşünceler ve söylemlerin bir araya gelmesiyle genişleyen ve birçok faktörü içinde bulunduran bir yapıdır. Büyümek, insanın bilgisel açıdan zenginleşmesini sağlar. Olgunlaşmak, var olan bilginin çeşitli bakış açıları ile öznel hayata, kişiye en uygun idealler ve kurallarla işlenmesi, hayatına entegre edilebilmesidir. Böylece kişinin hal ve hareketleri, çevresi, bulunduğu toplumu, yansıtacağı kültürü gibi birçok oluşun iyi veya kötü bir şekilde yansıtılmasıyla beraber etkilenebilecek olmasıdır. Sorumluluk alma işlemi olgunlaşma basamağında gerçekleşir. Sorumluluk, insanın kendi sınırlarını genişletmesine vesile olur. Çünkü her bir sorumluluk yeni bir deneyimi beraberinde getirir. Ancak zihnin barındırdığı düşünce yapısı kimi zaman yeniliklere açık olmadığı gibi kişinin atılımlarına da engel olabilmektedir. İnsan zihninin belli başlı sınırları vardır. Bu sınırlar kişinin düşünce çemberi etrafında isteklerinin aktarıldığı, aynı zamanda bu isteklere karşı engel teşkil eden yapıları bulundurduğu bir alandır.
Kişinin bir arada iki derede kalması, hayallerine ulaşabilmek adına atması gereken adımın öncelik kategorisine koyduğu anlık istekleri tarafından yok sayılmasıyla ertelenmesinden kaynaklanmaktadır. Bu durum kişinin zihnindekilerce hareket ettiği, onları sorgulamadan kabul edip harekete geçtiği ve bu nedenle kontrolü kaybettiği anlamına gelir. O an kişinin gerçekleştirdiği eylem ne kadar onun işine geliyormuş gibi görünse de içindeki boşluk olarak adlandırdığı alanın derinleşmesine neden olur. Bu da kişinin huzursuzluğunu artırır. Bu huzursuzluk aslında gizli kalan potansiyelini içerir. Düşünceler bu hislere karşılık kişinin kendisinden mutluluğu bulmasını ister. Kişinin mutluluğa eriştiğinde kötü hislerin nötrlendiğine, daima mutlu kalırsa her şeyin düzeleceğine inanışı, zihnin bu duruma tek çare olarak yorumlamasına neden olacaktır. Mutluluğu bulmaya çalışan insan kendisini ihmal etmeye, daha çok dışarıya, birilerine, olaylara, durumlara, eşyalara bağımlı kalması ile sonuçlanacaktır. Ancak insan kendisini her mutluluğa eriştiğinde tam olarak tatmin edemiyor, bu duyguyu bir türlü içinde saklı tutamıyor, kaybediyor olacaktır. Bu durumda insanı daha aceleci ve tüketici kılar. Zamanla içindeki boşluk daha çok hissedilir olur. Aslında insan bir şeyleri kaçırıyordur. Araması gereken şey mutluluk değil, huzurdur. Huzursuzluğuna karşılık huzurlu olabileceği bir alandır. Mutluluk ile huzur kavramları ise birbirinden oldukça farklıdır. Mutluluk anlık gelişir. Kısa süreli olmakla birlikte olaya, duruma, kişiye göre etkisinin kapladığı zaman aralığı da değişiklik gösterir. Ancak huzur, insanın içsel olarak dingin olması demektir. Bir şeyin eksikliğinin giderilmesi hissiyatıdır. Bir ev gibidir. Ait hissetmek demektir. Bu nedenle insan kendisinden ne kadar uzaklaşırsa, kendisinde kaçırmış olduğu şeylerden de bir o kadar uzaklaşmış demektir. İçindeki eksikliğe çözüm olarak birilerinde kendisini var etmeye, önemli kılmaya çalışması mutluluktan değil, bir yerlere ait olmak istemesinden kaynaklanmaktadır. Bu eksikliğin kesin çözümü ise terk ettiği yerde, kendisinde, oldurmak istediklerinde, aslen kendisini yaşatmak istediği yoldadır. Yani kendisini tanımaya, anlamaya ve var etmeye çalışmasıdır. Bu durum olgunlaşma kavramında gizlidir. İnsanın olgunluğu, içindekileri anlaması, gerektiği zaman dinlemesi, onları susturması ve yön vermesi demektir. Bilinçli yaşamak, eksikliği çekilenlerin kişide bir anlam kazanmasıdır. Olgunlaşmak bu nedenle büyümek ile eşdeğer tutulmamalıdır. Yaşla da yaşanmışlıklarla da alakalı değildir. Çünkü yaşanılan hayat anlamlı kılınmamışsa, yeni yaşlarında insan kendisini tamamlamamış, yenilikler eklememişse, kalıplaşmış düşüncelerin esiri olmuş demektir. Aynı şekilde kişinin yetişmesi gereken bir zaman yoktur. Kişinin kendi hayatı onun zamanıdır. Bu nedenle kimselerle kıyaslanmaması gerekmektedir.
Kişinin sınırları ise düşüncelerini oluşturur. Sınırları belirleyen insanın oluşturduğu savunma mekanizması değil, kendisi olmalıdır. Farkındalık insanı yaşatacak yegane durumdur. İnsan kendisini yaşatabilmek adına bir adım atacak mıdır, yoksa olduğu gibi yaşamaya devam mı edecektir? Orası ise tartışılır.